Arkadaşlar merhabalar. Ee, biliyorsunuz malum ülkemizin burnu boktan kurtulmuyor. Şehitlerimiz vardı maalesef. Ee, üzüldük hepimiz. O günlerde yas tuttuk, oyunlarımızı iptal ettik, erteledik. Ee, onda bir sıkıntı yok. Yapmamız da gerekiyordu zaten. Ee, yasımız vardı çünkü. Ama tam ondan kurtuldu tiyatro camiası derken şimdi de e, bir virüsümüz oldu arkadaşlar. Ülkemize virüs girdi. Korona virüsü. Ve bu yine her zaman olduğu gibi maalesef tiyatroları etkiledi. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bu konuda sadece ben değil tüm meslektaşlarım muzdarip diye düşünüyorum. Özel tiyatro yapanlar özellikle. Malumunuz üzere İstanbul'da başta olmak üzere tüm Türkiye'de kültür merkezlerinde bütün etkinlikler ertelendi, iptal edildi. Valilikler tarafından yasaklandı. Buna bir cevap arıyorum aslında biraz da. Neden ülkenin başına her musibet geldiğinde tiyatrolar, özel tiyatrolar etkileniyor? Bunu merak ediyorum. Bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum ben. Ee, şimdi bizi idare edenler, yönetenler ya da yönetmeye çalışanlar muhtemelen şunun farkında değiller. O sizin ertelediğiniz etkinlikler, iptal ettiğiniz etkinliklerden çok kişi ekmek yiyor. Sadece biz oyuncular değil, e, ses ışık teknisyenleri, dekorcular, sahne arkasında bize yardımcı olan, amiyane tabirle bizim kıçımızı toplayan arkadaşlarımız. O kadar çok insan ekmek yiyor ki bu işten aklınız şaşar. Bunu biliyorsunuzdur da e, bence işinize gelmiyordur. Yine işte e, etkinliklerimiz ertelendi, iptaller oldu. Her sezon olduğu gibi bu sezonda başımıza böyle bir musibet geldi ve etkilendik. Dolayısıyla geçinemiyoruz. Geçinecek durumu artık aştık yani. Haklı bir gerekçe olabilir. Şöyle haklı gerekçe olabilir. Toplu halde gidilen yerlerde virüs riski olduğu için tiyatroların, etkinliklerin ertelenmesi, bir süre iptal edilmesi haklı gerekçe olabilir de. Şunu sormak istiyorum. Neden sadece tiyatrolar? Bize bir şahsi gareziniz mi var? Biz size ne yaptık? Ha, diyelim ki kapattınız tiyatroları, eyvallah. Ee, mesela bu ülkede Tiyatrolar, şöyle söyleyeyim, maksimum bir salonun bin kişi olduğunu düşünelim. Bin kişiyi full dolduracak bir tiyatro grubu Türkiye'de ben zannetmiyorum olsun. Olan da gerçekten çok iyi prodüksiyonlardır. Onlar doldurabiliyorlardır da maksimum belediye kültür merkezleri tiyatro sahnelerinin kapasitesi dört yüz, bilemedin altı yüz kişidir. Yani aynı anda altı yüz kişi bir yerde oluyor. Dolayısıyla size göre o altı yüz kişiye virüs bulaşma ihtimali var ya da altı yüz kişiden birilerinin diğer altı yüz kişiye virüs bulaştırma ihtimali var. Eyvallah, almıyorum. Fakat altı yüz kişi bence küçük bir rakam bir etkinlikte. Toplu taşımayı ne yapacağız? Bu ülkenin toplu taşımalarında her gün milyonlarca insan taşınıyor. Orayı niye kapatmıyoruz arkadaşlar? Siz sayın yetkili orayı niye kapatmıyorsunuz? Hı? Mesela toplu taşımayı kapatmanız gerekiyor bu durumda. Şu mantıkla gidersek e, toplu taşımanın kapanma... Ha sadece e, toplu taşıma değil. Bu ülkede binlerce A V M var ve bu binlerce A V M'ye her gün giden alışveriş çılgını milyonlarca insan var. A V M'leri niye kapatmıyorsunuz? Neden sadece sanat darbe görüyor bu işten? Ha? Neden sadece sanatın tiyatro kısmı etkileniyor bu işten? Sinemaları niye kapatmıyorsunuz? Ya da ne bileyim, ülkede toplu halde gidilen başka yerleri şu an düşünüyorum. Ha, kahvehaneler ülkemizde özellikle taşrada fazlasıyla işsizimiz olduğu için bizim, çünkü işsizlik çözülmüş değil bu ülkede, bir sürü işsiz arkadaşın takıldığı kıraathaneler var. Her gün oralarda taş oynayan arkadaşlar var. Toplu halde gidilen yerler bunlar. Oraları niye kapatmıyorsunuz? Başka ne var? Mesela kreşler. Kreşler niye kapanmıyor? Okulların tatil edilmesi gündemde. Belki arada kreşler de kapanır. Onu ayırıyorum şu anda. Başka düşünüyorum toplu halde gidilen yer. Uuu, mesela. Ha mesela kerhaneler var. Kerhaneler de çok toplu gidilen yerlerdir ülkemizde. Oraları niye kapatmıyorsunuz? Neden sadece tiyatroya? Neden sadece etkinliklere böyle bir yasak koyuyorsunuz? Ya da şöyle yapalım. Hastaneler dışında ülkeyi neden kapatmıyorsunuz? Madem bir özel durum var, madem bir karantina durumu söz konusu, hastaneler dışında toplu halde bulunulan diğer yerleri niye kapatmıyorsunuz? Restoranlar, az önce söyledim, işte kıraathaneler, mesela Marmaray, metrobüs, e, vapurlar, otobüsler Günde milyonlarca insan taşıyor. Onları bence kapatmalısınız. Madem önlem alınacak, madem toplum sağlığını düşünüyorsunuz. Ya da e, ne bileyim kültür merkezlerini kapatmak, böyle bir önlem almak yerine e, toplu A V M'ler, mesela A V M'leri kapatabilirsiniz. Neden onları kapatmıyorsunuz da sadece tiyatro etkinlikleri iptal ediliyor bu ülkede? Her sezon aynı şey geliyor bizim başımıza. Her sezon bir şekilde, bir şekilde bir mevzu oluyor bu ülkede ve o mevzunun sonucunda biz tiyatro oyuncuları etkileniyoruz. Bu işten ekmek yiyenler etkileniyor. Yani Ali şunu mu söylemek istiyorsunuz bize? Biz size tiyatro yaptırtmayacağız. Ya da e, borumuz size ötüyor kardeşim. Ne halt yerseniz yiyin. Ya benim hırsızlık yapın, torbacılık yapın, illegal işlere bulaşın. Yani bunu mu yapsın tiyatrocular? Çünkü bu insanlar bu işten ekmek yiyor. Bu işten evini geçindiren arkadaşlarımız var. Bu işten çocuğuna süt alan adamlar var. Yeni bebeği olmuş oyuncu arkadaşlarımız var. Yeni bebeği olmuş e, dekorcu, ışıkçı arkadaşlarımız var. Neden sadece tiyatrolar? Bakın dikkat ettiyseniz bu videoda sürekli neden diye soruyorum. Çünkü sorguluyorum. Sormam gerekiyor. Birilerinin bunu sorması gerekiyor. Aslına bakarsanız cevabı biliyorum ben. Üzülerek söylüyorum. Bu ülkede siz toplu taşımayı kapatamazsınız. Buna gücünüz yetmez. Bu ülkede siz A V M'leri kapatamazsınız. Buna gücünüz yetmez. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu ülkede siz onlardan para kazanıyorsunuz. Ve bu gelir kaynağınızı kaybetmek istemezsiniz. İşte o yüzden toplum sağlığı falan sizin için bence hikaye. Umarım yanlış düşünüyorumdur. Bakın. Umarım ön yargılı davranıyorumdur. Yanlış düşünüyorumdur. Ama siz oraları kapatamazsınız. Böyle bir kudretiniz yok. İşte A V M'ler, toplu taşımalar Türkiye genelinde bir geçim kaynağı, bir gelir kapısı. Ama şunu çok iyi biliyorsunuz. Bu ülkede tiyatroculardan para kazanamıyorsunuz. Çünkü bu ülkede tiyatrocular kendileri para kazanamıyorlar zaten. O yüzden de kapatın gitsin ya. Ne olur? Ben ve benim gibi bir sürü arkadaşım çıkarız. üç beş gün böyle konuşuruz işte. Kendi kendimizi eleştiririz. Bir serzenişte bulunuruz. Unutulur gider. Her sene olduğu gibi. Geçen sene de başka olaylar oldu. Yine tiyatro yapamadık. Ondan önceki sene de başka olaylar oldu. Yine tiyatro yapamadık. Bu sene de bir tane virüs geldi. Sahnelerimizi kapattı. Etkinliklerimizi iptal etti. Ne diyebilirim ki? Koronaya helal olsun diyorum ya. Mikro bir organizma, küçücük bir şey ya. Bu bize gerçekleri gösterdi.
Maalesef. Madem toplum sağlığını düşünüyorsunuz, o zaman sadece etkinlikleri, tiyatroları engellemeyin. Madem toplum sağlığını düşünüyorsunuz, bence A V M'leri, toplu taşıma araçlarını, kıraathaneleri, kerhaneleri, yani her yeri kapatın ya. Herkesin kapısının önüne bir güvenlikçi arkadaşı dikin. Yasaklayın. Kimse dışarıya çıkamasın. Ülkeyi karantina altına aldık deyin. Hem böylesi daha iyi. Dünya Bankası'ndan o elli milyar doları almanız çok daha kolay olur. Ülke karantinaya alınırsa. Bence bunu bir düşünün siz ya. elli milyar dolar. Güzel para. Hakikaten güzel para. Yani ben de olsam ben de e işte şaka yaptım yok. Ciddiyim. Hadi madem o zaman ben böyle evde takılmaya devam edeyim. Ne yapayım? Kitap okuyayım. Bir şeyler yazayım. Ben yine bu ülke için üretmeye devam edeyim. Siz ne yaparsanız yapın. Ben ve benim gibi arkadaşlarım biz üretmeye devam edeceğiz. Virüse rağmen, koronaya rağmen üretmeye devam edeceğiz. Evet, umarım yani bir gün bu ülkede tiyatronun kıymeti, önemi anlaşılır, hak ettiğimiz yeri buluruz diyorum. Kapatın kapatın. Vallahi. A V M, kahve, kerhane. Her yeri kapatın ya. Kapatın. Başka türlü çünkü bak bu virüs yayılır. Hakikaten. Evet, toplu taşıma, otobüse binmesin kimse. Marmaray, metrobüs, metro her yeri kapatın ya. Kapatın. Vallahi. Neyse ben kapatayım artık. Yani kapatayım. Belki virüs virüs gelir. Hani toplum sağlığı için tehlikeli olmak istemem. Kapattım ben. Hadi.